Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda Özcan Türe Yalan İmiş türküsünü okumaya çalışacağız birlikte. Akorlarını ardından yavaş bir şekilde size göstereceğim. Türkünün orijinal tonu Re karar. Biz de Re karardan yapacağız. Önce ben alayım, sonra kısaca tarif edeceğim size. Senin sevdan geldi geçti, ya bendeki ne olacak? Senin sevdan geldi geçti, ya bendeki ne olacak? Al götür sevdamı benden, yoksa sebebim olacak. Al götür sevdamı benden, leyli leyli, yoksa sebebim olacak. Yalan imiş, yalan imiş, aşkın sevdan yalan imiş. Yar diye cana sardım, sardım, meğerse bir yılan imiş. Yalan imiş, yalan imiş, aşkın sevdan yalan imiş. Yar diye cana sardım, sardım, meğerse bir yılan imiş. Evet, dilimin döndüğü kadar sizin için okumaya çalıştım. Hemen akorlarını anlatmaya çalışayım arkadaşlar. İlk başta La minör var. Senin sevdan geldi geçti derken burada Si minör yedi bemol beş akoru var. Şöyle yakından göstereyim size. Söylemesi zor, basması o kadar da zor değil. Bir defa eliniz alıştığı zaman çabuk parmaklarınızın gideceği bir akor. Tekrarlayayım. La minör, Si minör yedi bemol beş. Senin sevdan geldi geçti. Sol, la, si bemol, sol birinci tel. La ikinci tel boşta. La, si bemol yine ikinci teldeyiz. Si bemolü basarken bare ile birlikte akora geçiyoruz. Si, bem, si bemol majör yedili si, B B maj yedi, söyleyemedim akorun ismini. B B maj yedi.
Ya bendeki ne olacak? Burada ya bendeki ikinci tel yine la'ya vuruyorum. Ne olacak? Burası G M akorumuz ve G M dokuz. En alt perdeye e, bastığınız zaman en alt tele G M dokuz oluyor. Sonra tekrarlıyor zaten. Senin sevdan geldi geçti. Ya bendeki ne olacak? Al götür sevdamı benden. Ritimde burayı yapmadım ama arpejle çalarsanız e, burada da bir geçiş yapabilirsiniz. Do, do diyez, re minör yedili, re minör yedili. Bu re minör, bunu kaldırdınız, re minör yedi. Al götür sevdamı benden. İkinci teldeyim. Do, do diyez. Yoksa sebebim olacak. Şu anda fa majör oldu. Re minör yedi. Bunu koyduğun zaman fa majör oldu. Burası da fa majör. Yoksa sebebim olacak. Mi, fa, sol. Sol minör akoru. Mi en üst telde. Mi, fa, sol. Al götürse. Sol, e, sol minör dokuzlu. Al götür sevdamı benden. Leyli leyli. Pardon, burayı söyleyeyim. Ee, C sus dört akorunun ismi. Yani C, maj, C majör, Do majör akoru. En alttaki parmağınızı bir sağa kaydırdınız. C sus dört. Al götür sevdamı benden. C sus dört, C maj. Yoksa sebe B, B, B maj yedi. Yoksa sebebim olacak. Solo giriyor. Yalan imiş, yalan imiş. G M, E B majör akoru arkadaşlar. E B majör. Yani E B akoru. Yalan imiş, yalan imiş. Aşkın sevdan yalan imiş. Gördüğünüz gibi aynı yerlere yürüyorum. Yar diye cana sardım, sardım. Meğerse bir yılan imiş. Yalan imiş, yalan imiş. Şimdi yavaşlatayım bir de e, ritmini de alamayan arkadaşlar varsa onlar için. Yalan imiş, yalan imiş.
Bu şekilde de ritmi var arkadaşlar. Evet, şarkıyı bu türkü için e, söyleyebileceklerim bu kadar. Arpejle gidecek olursunuz. Onu da şöyle. Buna benzer bir arpej yapabilirsiniz. Arpej kişinin biraz eline, duygusuna göre değişebiliyor. Üst telleri de alanlar var bu şekilde. Ritme göre artık onu yaparsınız diye düşünüyorum. Ben orijinale yakın olan akorlarını duyduğum kadarıyla çıkarmaya çalıştım. Elbette ki ustalar, üstadlar tam orijinallerini onlar biliyorlar. Biz kendi duyduğumuzca bir şeyler üretmeye çalıştım, öyle söyleyeyim. Umarım faydalı olmuştur. Buna benzer deşifre etmemi istediğiniz türküler varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizler için yapmaya çalışırım. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Abone olursanız daha çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.